Mustafa Kemal şimdi geliyor. Doru geliyor arkadaşlar. Zıp zıp zıp. Doru geldi. Şimdi sıra Söylem'de. Hadi Söylem. Bunları bırak buraya kızım. Hadi bakalım şimdi Söylem binecek. Ama ama başa götürmemiz gerekiyor. Taşı taşı taşı. Bravo sana.
Bak, çok yağmur yağıyor değil mi?
Evet, çok yağmur yağıyor dışarıda. Hoppa. Bakalım Söylem gelecek mi buraya kadar? Woohoo! Söylem şimdi Doru'ya binecek arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağıyor. Söylem yağmuru seyrediyor. Söylem, Doru seni bekliyor. Bitti mi?
Evet.
Hadi Doru'ya binelim. Doru bak, Söylem geldi. Şimdi Söylem uzaktan bakalım buraya kadar gelebilecek mi? Bravo.
Pik, pik.
Ve Söylem yeniden binecek. <laughs> Hadi kızım koş. Arkadaşlar Söylem şimdi Doru'ya binecek balkonda. Bravo. Şimdi tekrar başa doğru gider misin? Hadi bununla birlikte git. Hadi. Hadi geri geri git. Geri geri gidebilir misin? Hadi şimdi yine bana gel. Hadi gel.
Koyuyor.
Bakalım Söylem gelebilecek mi?
Anne ben koyuyorum.
Evet, kuyruğu var.
Bu, bu böyle yapıyorsun, böyle kırıyor.
Evet, o yüzden çok dikkat etmek lazım. Hadi gel.
Ben seni
Hadi dön bakalım. Bravo sana.
Anne şurada bir şey var.
Ne varmış burada?
Bakayım.
Bakalım ne varmış?
Nerede?
Mandalların içinde değişik bir şey mi gördün?
Evet.
Ne olabilir o?
Tabii ki de maden.
Tabii ki de mandal. Başka ne olacaktı? Hadi şimdi tekrar Doru'ya gidelim. Bravo Söylem. Çok az kaldı. Tebrik ederim. Yine gelecek misin? Doru geliyor, Doru geliyor.